Yapımcı Naughty Dog ve oyunda yedi yıldır herkesin büyük bir heyecanla beklediği The Last of Us Part iki olunca o oyun içerisinde oraya buraya yerleştirilmiş Paskalya yumurtaları ve gizemler olmadan olmaz. Red Dead Redemption iki Paskalya videolarıyla beraber artık Türkiye'nin tanınmış Paskalya yumurtacılarından biri olan ben Deniz de tabii ki her yeri didik didik edip altını üstüne getirecek ve büyük küçük bütün Paskalya yumurtalarını bulacaktım ve her bir gizemi keşfedecektim. Paskalya yumurtaları tamam da gizemlere ondan ziyade daha çok göndermeler veya özellikle birinci oyuna atıfta bulunmalar desek pek yanlış olmaz. Tamam, birkaç şey mutlaka gözümden kaçmıştır ama görev başarıyla tamamlandı ve yumurta sepetinde neler varmış, her şeyi şöyle o benden alışık olduğun hikayesi bol bir anlatımla paylaşma zamanı geldi. Biliyorum The Last of Us Part iki Paskalya yumurtaları nicelik ve nitelik olarak Red Dead Redemption ikinin yanından bile geçemez ama bu da böyle olsun, ne yapalım.
I do okay?
Are you fucking kidding me?
Hemen başlıyorum ama kısacık dikkat çekmek istediğim bir konu var. Lütfen rica ediyorum kimse götünden element uydurup Easter egg, Türkçe'de de Easter egg'tir, Paskalya yumurtası olarak çevrilemez demesin. Nasıl Paskalya çöreği diyorsan bal gibi de Paskalya yumurtası dersin. Hadi başlayalım o zaman. Mümkün olduğunca kronolojik olarak ilerlemek işimi kolaylaştıracağından oyunu oynamış olan herkesin hemen oyunun başında Ellie'nin odasında gördüğünü düşündüğüm şeylerle başlayalım. İlk dikkat çeken şey artık ne kadar Paskalya yumurtası denir bilmiyorum ama bir fat kasa PlayStation üç, yanında iki kol, Jak and Daxter ve ilk Uncharted oyunu. Bu şişman kasa PlayStation üçler oyun boyu o kadar çok sık karşına çıkıyor ki hemen şöyle beşer saniye bir iki tanesine daha bakıp bence fazla takılmayalım bu konuya. Rafta duran küçük mavi robotu eminim ki ilk oyundan hatırlayacaksın. Bir bölümde abisiyle beraber Joel ve Ellie'ye eşlik eden Sam isimli küçük bir çocuk vardı ve Ellie bir oyuncak robotu ona hediye etmişti. Bölümün sonunda Sam feci bir şekilde ölmüş ve Ellie de robotu çocuğun mezarına koymadığı için kendi kendine hayıflanmıştı. Görünen o ki o robotu en azından o gün bugündür özenle saklamış. İlk oyunla ilişkili diğer bir Paskalya yumurtası robotun hemen yanında duvarda asılı olan Savage Starlight posteri. Joel'in ilk oyunda topladığı onlarca şeyden bir tanesi işte bu Savage Starlight çizgi romanıydı. Oyunun başlarında Dina ile beraber aniden bastıran tipiden kaçarken bir kütüphaneye sığınacaksın. Ana hikayede ilerlemek için gizli bölmeyi açıp aşağıya indiğinde Eugene isimli notlardan anlaşıldığı kadarıyla karısı ve çocuğundan ayrı yaşayan bir adamın ot sulasını bulacaksın. Etrafına biraz bakarsan girer girmez yakınında video kasetleri var ve bunlardan bir tanesinin ismi Smash Brandy's Cooch. Smash Brandy ile ima edilen Crash Bandicoot. Cooch kelimesinin anlamı da hmm, nasıl desem vajina.
Hey, he's got that videotape thing.
Huh. Dong of the Wolf. Smash Brandy's cooch.
Are these
It's porn.
interesting taste, Eugene?
En kibar şekliyle söyledim. Naughty Dog'un kendi oyununu böyle bir şeye alet etmesi gerçekten ilginç. Buradan çıkaracağımız sonuçta Eugene kafayı çekmekle kalmayıp çavuşu da az tokatlamıyormuş. Aynı kütüphanede dikkatlice baktığında Ellie'nin hemen günlüğüne resmini çizdiği ve rafta göreceğin peluş bir zürafa var.
Slow tortured some big Fedra general? I don't know. I, I don't buy Tommy doing that stuff.
He could do worse.
What do you mean?
He and Joel.
İlk oyunun sonlarına doğru Ellie ve Joel'in kafasını camdan içeriye uzatan bir zürafayı okşayıp sevdiğini oyun oynamış olan herkes kesinlikle hatırlayacaktır. İşte burada yapılan gönderme o zürafaya. The Last of Us Part ikinin Joel'le beraber dinozor müzesini gezdiğin bölümünde de zürafa benzeri bir dinozor iskeletini benzer bir pozda göreceksin ve Joel kafasına şapka fırlatacak.
Looks like a giraffe.
Yeah, it does, doesn't it?
Hey!
Bu arada burada duyduğun dair dinozorlar üzerine geçen birçok diyalog birebir Jurassic Park gibi dinozor filmlerinden alıntı. Bir tane de olsa bir örnek göstermek isterdim ama malum sevgili telif hakları.
Velociraptor.
Actually, it's a D... Deinonychus.
Mm, pretty sure these are velociraptors.
Unutmadan aynı bölümde ilk oyuna o kadar güzel bir gönderme var ki. The Last of Us'ta Ellie daha yüzme bilmediğinden derin suların olduğu kısımlarda Joel olarak sürekli bir ağaç palet bulman gerekiyordu. Naughty Dog da biraz gereksiz bir oyun mekaniği olduğunun farkına varmış olacak ki bunu Ellie'nin ağzından itiraf ediyorlar.
Oh, look! Wanna give me a ride?
Huh. Those days are long gone, kiddo.
Seattle şehir merkezinde yapılacak çok iş ve bir o kadar toplanacak Paskalya yumurtaları var. Haritanın bir ucunda bulunan bankaya gidip banka kasasına girer ve raflardan birini çekersen, ups, Nathan Drake'in boynunda az asılı görmediğin o Sic Parvis Magna yüzüğü senin ve ayrıca Azamet Küçük Şeylerden Başlar isimli bir başarı kilidini de böylece açmış oluyorsun. Bu da Sic Parvis Magna'nın Türkçe çevirisi. Ha bu arada bir önceki adama vay be dedirten The Last of Us Part iki videosuna bahsettiğim bir konuyu da bankada çözüme kavuşturdum. Gerçi laf Dina'nın ağzından çıktı ama gerçekten de bir yerde toplayabileceğini her şeyi topladığında kızların ağzından burada da işimiz bitti lafı çıkıyor.
I think we're done with this place.
Ellie ve Dina bankadan tam çıkıyorlar ve aralarında şu herkesin dikkatlice dinlemesini istediğim diyalog geçiyor.
Hey, if you lived in the old world, what would you buy with all that money?
I don't know. Maybe a big farmhouse?
But you can get a farmhouse now.
Okay. What would you get?
A space shuttle.
Oh, that's right. Your astronaut thing.
Elimde görüntüleri olmadığı ve YouTube'da aramış olmama rağmen bulamadığım için gösteremiyorum ama ilk oyunda Ellie Joel'e büyüyünce astronot olmak istediğini söylemişti. Seattle haritasında ortalara doğru ilerlediğinde mutlaka içeri girip göz atman gereken bir müzik dükkanı var. Yukarı çıkınca karşına çıkan Pearl Jam posterinin yanındaki kapıdan girdiğinde bir gitar göreceksin. Ellie kendi muhteşem yorumuyla ve aynı akustik performansla A A'nın Take On Me şarkısını seslendirecek. Başkalarını bilmem ama bu dinozoru gerçekten çok gerilere götürdüm be Ellie. Benim bir sorunum yok ama birçok kişinin oyunun hikayesi dolayısıyla Neil Druckmann'a küfürler saydırdığını biliyorum. Neyse, Druckmann kendini de unutmamış ve bir Paskalya yumurtası da kendisi için yapmış. Müzik dükkanının hemen yakınlarındaki bir harabenin tepesine çıkarsan o oyun boyu topladığın kartlardan Doktor Ockman olanını bulacaksın. Onun özellikleri neymiş hemen hızlıca okuyabilirsin. Kurtlarla yakınlaşmaya başladıktan sonra ara sokaklarda ilerlerken Nancy'nin hediyelik eşya dükkanını keşfedeceksin. Burada görmemen imkansız bir şey Left Behind D L C'sinden hatırlayacağın büyük bir Frankenstein statüsü.
Anything in here?
Just Halloween stuff.
Some of this stuff is funny looking.
Aşağıya soluna bakarsan ayrıca Nathan Drake'in kostüm paketi üzerindeki resmini de görebilirsin. Şehrin sular altında kalmış kısımlarına ilerlediğinde tekneyle girdiğin ve bizim zamanında o Atari dediğimiz bir yerde Jak X Combat Arcade makinesini ve yine Left Behind D L C'sinden hatırlayacağın The Turning Arcade makinesini ayrıca görebilirsin. Uncharted oyunlarında Nathan Drake ile beraber o her defasında düzinelercesini bulduğum metal yumurtalardan bir tanesini Abby ile Chinatown'da bulabilirsin. Biliyorum nefret ediyorsun Abby'den ama yapacak bir şey yok. Neyse, yanlış hatırlamıyorsam o altını üstüne getirdiğim porselen dükkanıydı zannedersem. İşte üst katında o Jak and Daxter oyunlarında bolca topladığın Bilgelerin Emaneti isimli bir yumurtayı çantaya indirebilir ve aynı adı taşıyan başarı kilidini açabilirsin.
Son olarak biliyorum, unutmadım. PlayStation üç ile başladık, PlayStation Vita ile bitirelim. Dikkatimi çeken bir şey, bu kurtlar herhalde ellerinde PlayStation Vita oyun oynamaktan başka bir şey yapmıyorlar.
Oh shit, Jordan. I didn't see you there. Hey. Hey, Whitney.
Oh, hey, Abby. What's up?
You know what's going on around here?
<laughs> I wish. All I know is they're sending some of us to the hospital. Supply run.
Oh, exciting.
I know, right?
That game good?
Really hard. Oh, really good. Got some great tunes, too.
Don't let me stop you.
See you around.
Neyse, çekik gözlü kurt askerini öldürdükten sonra PlayStation Vita'sı yere düştü ve açıkçası alabilmeyi ve o Hotline Miami'yi şöyle çok değil bir iki dakika mini oyun olarak oynayabilmeyi çok isterdim. Başka bir oyun da olabilirdi. Uncharted dörtte Crash'i oynamamış mıydık?
You asked for it. Oh.
You gotta be kidding me.
Neyse, Paskalya yumurtaları ve gizemler konusunda benden bu kadar. Sende de varsa burada olmayan bir şeyler seve seve okumak ve sonra oyunda bizzat kendim görmek isterim. Görüşmek üzere.